Şu an internette memleket partisine karşı çok iğrenç bir olay var. Yaklaşık 2 haftadır gözüme çok takılıyor bu olay. Öncesinde de vardı ama son haftalarda artık iyice arttı bu durum. Bir ekip tarafından organize edildiği belli. Bu ekibin de artık hangi parti olur belli olmaz. Kesin bir şey söyleyemem. Belli bir partiye çalıştığı, onlar tarafından belki de fonlandığı, dolaylı fonda olabilir bu. Böyle bir gerçeklik kesinlikle var ortada. Nedir bu olay derseniz memleket partisinin herhangi bir üyesine fake hesap açıyorlar. Twitter'dan özellikle. O hesabı açtık sonra memleket partisinden istifa ettiğini, Muharrem İnce'ye saldırdıklarını beyan edip bununla da ilgili bir görsel hazırlayıp paylaşım yapıyorlar. Bayağı da bir insan bu duruma kanıyor. Çünkü bunu çok takipçili hesaplara da paylaştırıyorlar. Aslında hani bu paylaşım yapan kişilerden bunların kim olduğuna dair hafif hafif bir bilgi edinebiliriz. Bazılarınıza komik gelebilir bu durum. Aa ne güzel bak belki oy kaybettirir onlara vesaire diyebilirsiniz ama size daha çok oy kaybettirir bu. Seçim süreci başladığından beri burada yırtınıyoruz zaten. Bir çok insan da bunu dile getiriyor. Asıl düşmanınız Muharrem İnce değil, asıl düşmanınız AK Parti, Cumhur İttifakı. Karşınızda Hüdapar var, siz uğraşıyorsunuz Muharrem İnce ile. Buna şimdi şey diyebilirler, ya o da aday olmasaydı falan. Zaten adam aday olacağını 2 yıl önce söylemiş. Masaya oturmuşlar, karşılıklı bir şeyler verilmeye çalışılmış. Demek ki bir anlaşma yapılamamış. Bu adam tek başına iktidardan düşürecek bir şey değil zaten. İkinci tura kalırsa oylar, seçimler ikinci tura kalırsa onlardan destek isteyebilecek bir yüzünüzün olması gerekiyor gerekiyor. Son zamanlarda yaptıkları ise memleket partisinin seçmenini sandığa küstüren bir olay. Çünkü böyle olaylara kalkıştıklarında iyice tiksinç hale gelebiliyorlar. Özellikle CHP'nin bu konularda bir yapılanması gerekiyor. Üst taraftan bu işlere kimler karışıyor onları çok sert bir şekilde uyarması gerekiyor. Hatta yeri geliyorsa partiden ihraç etmesi gerekiyor. Şöyle bir senaryo düşünün. Bak önümüzdeki ayda olacak senaryoyu size direkt anlatayım. Seçimler yapılıyor. O günün gecesi ertesi günün sabahı seçimlerin ikinci tura kaldığı açıklanıyor ve sonra 15 günlük bir süreç başlıyor. O 15 günlük süreçte bu kadar saldırı yaptığınız, bu kadar şantajla bir şeyler yaptırmaya çalıştığınız, aşağılamaya çalıştığınız o insanlar size şu an ikinci turda en çok oy verebilecek potansiyele sahip grup. %1 denildi değilmiş. İşte %5'leri gösteriyor anketler. O kesme bir gün gelip diyeceksiniz ki bak ikinci turda kılıçları oy vermelisiniz. Bunun içinde kimi ikna etmeniz gerekiyor? Muharrem İnce'yi. Bu kadar saldırdıktan sonra o kişilerin iyi bir kısmı sandığa gitmez. Hani tıp ki HDP'nin zamanında işte o olmazsa sandığa gitmeyiz, bu olmazsa sandığa gitmeyiz gibi aynı tripler yaşanır. Cepte oylar diye düşünüyorsunuz ama öyle bir şey olmayacak. Partinin yönetim kurulundaki herkese dair hesaplar açılıp böyle böyle paylaşımlar yapılıyor. Ki bu en naifleri bu arada. CHP'ye bağlı olduğunu açıklayan sanatçılar zaten neler neler diyor. Parti içindeki vekiller zaten geçti. Bu adam karşıdan da oy alıyor. İkinci turda kazanabilmek için bu adamın desteğine ihtiyaç var. İkinci tur sürecine girildiğinde de ya hakarete ederek o adamdan, o kişilerden oy istersiniz ya da bu seçim sürecine naifleştirerek, daha tatlı bir dil haline getirerek oy istersiniz. Hangisinde size daha fazla oy gelir? Bunu bir hesaba katmak gerekiyor maalesef. Böyle dışlandıkça, böyle saldırı oldukça bunlar daha da içine kapanık hale gelecek. Belki de, bu arada belki de Cumhur İttifakı, Millet İttifakı'ndan çok daha iyi bir anlaşmayla gelecek. Sonra görürüm ben sizi ya da bizi. Sonuçta ben de yaşıyorum bu ülkede. Artık seneye 250 bin lira Kiralık ev ararız. Ne olacak? Seçimin kritikliğini pek kavrayamıyor sanırım bazı kesimler. Ona hakaret, buna hakaretli olmaz. Asıl düşmanınız bunlar değil. Size en çok oy verebilecek kitle de bunlar. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.